Hayır, nerede bu millet? Resmi yollardan herkes geliyor buraya. Taşkınlık. Kimse gazı yemeyecek.
Cizre'de bütün vatandaşlar çok acı çekiyor. Şu TEDAŞ'a ödeme yapıyor. Peki size soruyorum. Bir ayda, iki ayda.
Basın hazır, basın mensupları. Kıymetli Cizreli hemşerilerim, kıymetli gençler. Ve bugün burada toplamamızın sebebi TEDAŞ'ın halkımıza maddi manevi verdiği zarardan dolayı biz hepimiz buradayız. Bir yıldır bu ateş hepimizin evindedir. Bu ilin siyasetçileri, bu ilin STK'ları, bu ilin ilçe başkanları, bu ilin belediye başkanları hepsi kulaklarını kapatmışlar bu halka. Sanki bu halkın sesi onlara gitmiyor. Hepsi sesini kapatmışlar. Bu halk bunu hak etmiyor. Ben buradan Sayın Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Ben buradan Enerji Bakanı'na sesleniyorum. Bu mazlum halk 15 Temmuz darbe gecesinde Şırnak merkezde 700 komando elini kolunu sallayarak Cizre girişinde bu mazlum halk 700 komandonun önünü kesti. Terliğiyle çıkan, ayakkabısıyla çıkan, yalnız çıkan, gömleğiyle çıkan bu mazlum halk o gece bu ülkenin darbe gecesinin seyrini değiştirdi. Ama bugün bütün siyasetçiler, bütün ilçe başkanları, bütün STK'lar buna sessiz kalmışlar. Bu bölgede bir termik santralı var. Bizim vatandaşlarımız, yaşlılarımız her gün zehirleniyor. Her gün o termik santralı yüzünden zehirleniyoruz. Ve termik santralın olduğu ilde o ilin elektriği bedavadır. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Bu kanunda var, bu anayasada var. Ama bugün biz indirimden değil, biz 1 TL kilovatımız 1 TL iken batıya göre 1 TL iken biz bugün 20 TL ödüyoruz. Ben buradan Sayın Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Ben buradan Enerji Bakanı'na sesleniyorum. Ben buradan bütün bakanlarımıza sesleniyorum. Cizre'de bir TEDAŞ terörü var. TEDAŞ terörü var. Bizim cebimizdedir bu terör. Hepimizin cebindedir bu terör.
Türbesinin kapısıdır. Bak bunların ne dine saygısı var. Bu ne dine sığınır. Bu ne insanlığa sığınır. Bu hiçbir yere sığınmaz. Kapıya yapışmışlar. Trafoyu. Ve insanlar bu alimi ziyaret etmekte zorlanıyor. İnsanlar bu alimin türbesine gitmek için zorlanıyor. Artık şunu söylüyorum. Bu TEDAŞ yakamızı bırakmasa biz farklı yollara başvuracağız. Artık ucu nereye giderse gitsin. Siz dediniz ki siz kaçak kullanıyorsunuz. Evet, biz tamam dedik. Siz öyle diyorsunuz, eyvallah. Biz saatleri direklere çıkaracağız. Buyurun dedik. Çıkarın. Saatleri direklere çıkardınız. Yine bizi kaçak ilan ettiniz. Hala kaçakçıyız. Bu ilçe hala kaçakçı mı olacak? Kaçakçı sizsiniz. Terör örgütü sizsiniz. Cebimize bir terör örgütü giren sizsiniz, sizsiniz. Biz kaçakçı değiliz. Yaşlılarımız kalp krizi geçiriyor. Biz bunu hak etmiyoruz. Biz halk olarak bunu hak etmiyoruz. Doktorumuz yetersiz, hemşiremiz yetersiz, hepsi yetersiz. Ve her yerde bize adaletsizlik var. Her yerde bize zulüm var, zulüm, zulüm. Bunu artık bu halk anlasın. Ki yeri geldiğinde cevap vermemiz lazım. Size hizmet yapmayın. Sizin sessizliğiniz doymuyor. Sizin yanınızda durmuyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Katılım sağladığınız için de hepinize saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Sizler hepiniz benim için çok kıymetli ve değerlisiniz. Saygı ve hürmetler ediyorum.